İhvetu kardeşler, Yusuf Yusuf. Câe ihvetu Yusuf. Yusuf'un kardeşleri geldi. Ve kâne fî Mısra ve Şam mecaatun kemâ ehbara Yusuf. Ve kâne ve idi fî Mısra Mısır'da ve Şam ve Şam'da mecaatun kıtlık kemâ dığı gibi ehbera haber verdi Yusuf Yusuf. Ve kâne fî Mısra ve Şam mecaatun kemâ ehbara Yusuf. Yusuf'un da haber verdiği gibi Mısır ve Şam'da kıtlık vardı. Ve semi'a ehlü Şam ve semi'a Yakub enne fî Mısra raculen rahimen. Ve semi'a ve işitti ehlü Şam, Şam halkı ve semi'a ve işitti Yakub, Yakup enne fi Mısra, Mısır'da olduğunu, raculen adam, rahimen merhametli. Ve semi'a ehlü Şam ve semi'a Yakub enne fi Mısra raculen rahimen. Şam halkı ve Yakup Mısır'da merhametli bir adamın olduğunu işitti. Ve enne fi Mısra cevaden kerimen ve enne fi Mısır. Mısır'da olduğunu cevaden eli açık, kerimen cömert ve enne fi Mısra cevaden kerimen ve Mısır'da eli açık cömert biri olduğunu duydu. Ve huve ala hazainil ard ve huve ve o ala başında hazain hazineler el ard yeryüzü ve huve ala hazainil ard ve o yeryüzü hazinelerinin başındaydı. Ve kânen nâsu yezhebûne ileyhi ve ye'huzûne ta'am ve ersele Yakub ebnâehu ilâ Mısra bil mâli liye'tûne bit-ta'am. Ve kâne ve idi ennâs insanlar yezhebûne gidiyorlar ileyhi ona ve ye'huzûne ve alıyorlar et-ta'am yemek ve ersele gönderdi Yakub Yakup ebnâehu oğullarını ila Mısra Mısır'a bil mali malla liye'tû getirmek için bit-ta'am yemek. Ve kânen nâsu yezhebûne ileyhi ve ye'huzûne ta'ame ve ersele Yakub ebnâehu ilâ Mısra bil mâli liye'tû bit-ta'am. İnsanlar ona gidiyor ve ondan yemek alıyorlardı. Ve Yakup da oğullarını Mısır'a para vererek yemek getirmeleri için gönderdi. Ve bakiye Bunyamine inde validihi li'enne Yakube kâne yuhibbuhu cidden. Ve bakiye ve kaldı Bünyamin inde validihi babasının yanında. Li'enne çünkü Yakube Yakup kâne idi yuhibbuhu seviyor cidden gerçekten. Ve bakiye Bunyamin inde validihi li'enne Yakube kâne yuhibbuhu cidden.
Bünyamin babasının yanında kaldı. Çünkü Yakup onu çok seviyordu. وَمَا كَانَ يُرِيدُ أَنْ يَبْعُدَ عَنْهُ وَكَانَ يَعْقُوبُ يَخَافُ عَلَيْهِ كَمَا كَانَ يَخَافُ عَلَى يُوسُفَ. وَمَا كَانَ yuridu istemiyordu en yeb'ude anhu ondan uzaklaşmak ve kâne ve idi Yakup Yakup yehâfu aleyhi endişeleniyor kemâ dığı gibi yani idi yehâfu ala Yusuf Yusuf'a endişeleniyor. Ve mâ kâne yuridu en yeb'ude anhu ve kâne Yakub yehâfu aleyhi kemâ kâne yehâfu ala Yusuf. Ondan uzaklaşmak istemiyordu. Yusuf'a endişelendiği gibi Bünyamin'e de endişeleniyordu. وَتَوَجَّهَ إِخْوَةُ يُوسُفَ إِلَى يُوسُفَ وَهُمْ لَا يَعْرِفُونَ أَنَّهُ أَخُوهُمْ يُوسُفُ. وَتَوَجَّهَ yöneldi İhvetu kardeşler Yusuf Yusuf ila Yusuf Yusuf'a ve hum onlar la yarifune bilmiyorlar ennehu onun olduğunu ehuhum onların kardeşi Yusuf Yusuf. Ve teveccehe ihvetu Yusuf'e ila Yusuf'e ve hum la yarifune ennehu ehuhum Yusuf. Yusuf'un kardeşleri Yusuf'a yöneldi. Onlar onun kardeşi olduğunu bilmiyorlardı. Ve hum la yarifune ennehu Yusuf'ullezî kâne fil bi'r. Ve hum onlar la yarifune bilmiyorlar ennehu onun olduğunu Yusuf Yusuf ellezî o ki kâne idi fil bi'r kuyuda. Ve hum la yarifune ennehu Yusuf'ullezî kâne fil bi'r. Onun kuyudaki Yusuf olduğunu bilmiyorlardı. Ve hum yezunnûne ennehu kad mâte. Ve hum onlar yezunnûne zannediyorlar ennehu onun olduğunu kad mâte ölmüş. Ve hum yezunnûne ennehu kad mâte. Ve onlar onun öldüğünü zannediyorlardı. Ve keyfe la yemutu ve kad kâne fil bi'r. Ve keyfe ve nasıl la yemutu ölmez ve kad kâne idi fil bi'r kuyuda. Ve keyfe la yemutu ve kad kâne fil bi'r. Kuyuda olduğu halde nasıl ölmezdi? Kâne fil bi'ri ve kânetil bi'ru amîkâ. Kâne idi fil bi'r kuyuda ve kânet ve idi el bi'ru kuyu amîkâ derin. Kâne fil bi'ri ve kânetil bi'ru amîkâ. O kuyudaydı ve kuyu çok derindi. Ve kânetil bi'ru fil gâbe. Ve kânet ve idi el bi'ru kuyu fil gâbe ormanda. Ve kânetil bi'ru fil gâbe kuyu ormandaydı. Ve kânetil gâbetu muhişe. Ve kânet ve idi el gâbetu orman muhişe ıssız. Ve kânetil gâbetu muhişe orman ıssızdı. Ve kâne zâlike fil leyl. Ve kâne ve idi zâlike bu fil leyl gecede. Ve kâne zâlike fil leyl ve bunlar gecede olmuştu. Ve kâne leylu muzlime. Ve kâne ve idi el leylu gece muzlimen karanlık. Ve kâne leylu muzlimen gece karanlıktı.
وَجَاءَ إِخْوَةُ يُوسُفَ فَدَخَلُوا عَلَيْهِ فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ. وَجَاءَ ve geldi. İhvetu kardeşler, Yusuf Yusuf, fedehalu ve girdiler, aleyhi oraya, fearefehum onlar bildiler, ve hum onlar, lehu ona, munkirun inkar ediyorlar. Ve ca'e ihvetu Yusuf'a fedehalu aleyhi fearefehum ve hum lehu munkirun. Yusuf'un kardeşleri tahıl almak üzere gelip huzuruna girdiler. Kardeşleri onu tanımadıkları halde Yusuf onları tanımıştı. Kânû munkirîne li Yusuf'e lâ ya'rifûnehu. Kânû idiler, munkirîne tanımamışlar idi. Li Yusuf'e Yusuf, lâ ya'rifûnehu onu tanımıyorlar. Kânû munkirîne li Yusuf'e lâ ya'rifûnehu. Yusuf'u tanımıyorlardı. Velakin mâ enkerahum Yusufu bel arefehum. Velakin ancak mâ enkerahum onları inkar etmedi. Yusuf Yusuf, bel arefehum aksine onları tanıdı. Velakin mâ enkerahum Yusuf'e bel arefehum aksine Yusuf onları tanımıştı. Arafe Yusuf enne haulâi humullezîne elqavhu fil bi'r. Arefe bildi Yusuf Yusuf enne haulâi onların olduğunu, hum onlar, ellezîne onlar ki, elkavhu onu koydular, fil bi'r kuyu. Arafe Yusuf enne haulâi humullezîne elkavhu fil bi'r. Yusuf onu kuyuya koyanların onlar olduğunu biliyordu. Ve enne haulâi humullezîne kânû yuridûne katlehu velâkinnallâhe hafizahu. Ve enne haulâi onların olduğunu, hum onlar, ellezîne onlar ki, kânû idiler, yuridûne istiyorlar, katlehu onu öldürmek, velâkinne ancak Allah hafizahu onu korudu. Ve enne haulâi humullezîne kânû yuridûne katlehu velâkinnallâhe hafizahu. Onlar onu öldürmek isteyenlerdi. Ancak Allah onu korudu. وَلَكِنَّ يُوسُفَ لَمْ يَقُلْ لَهُمْ شَيْئًا وَلَمْ يَفْضَحْهُمْ. وَلَكِنَّ ancak Yusuf Yusuf lem yekul demedi lehum onlara şey'en bir şey ve lem yefdahhum kusurlarını da ortaya çıkarmadı. وَلَكِنَّ يُوسُفَ لَمْ يَقُلْ لَهُمْ شَيْئًا وَلَمْ يَفْضَحْهُمْ. Ancak Yusuf onlara hiçbir şey demedi, onların kusurlarını da ortaya çıkarmadı.
شكرا للاشتراك. Abone olduğunuz için teşekkürler.